Arkadaşlar çılgın asansör testi oynayacağız. Çılgın asansör oynamıştım. Tamam mı? Onun videosunu da çektim. Çılgın asansör testi çıkmış. Çılgın asansör testi. Demek burada biz olacağız. Evet, canavarlar biz olacağız. Oyun böyle, canavarlar biz oluyoruz. Evet, biz oluyoruz. Yanlış duymadınız. Canavarlar biz oluyoruz. Bak değişik. Lan ne oğlum, ne oluyor? Oyun, oyun yüklensin bir dakika. Hemen şuraya çıkalım. Duyduk duyduk demediğin. Hiç kimse birbirine saldırmayacak. Lan ne oluyor? Oyun dondu. Hemen. Ha. Lan birisinde kılıç var. Aa! Çıkan asansör testinde kılıç varmış. Benim hiç haberim yok. Bir de müzikler de değişmiş. Böyle müzik yoktu. Abi de burada Roblox var. Böyle bir sürü Roblox vardı. Bir tane var. Kız kız kız. Kız. Lan oha, ne yaptınız? Oğlum burayı ne yaptınız? Mafya, oha oha, tamam tamam. Oha lan. Ne yaptınız siz? Ne yaptılar asansörü bir hallettiler. Ben olayım. Ben olmadım. Ben olmadım. Açar mısınız? Dedi. Sik'teki gibi. Slenderman. Slenderman. Hayır. Gelme Allah için. Geldik. Kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Oyunda para da var.
Bakon çiziyorum.
Tamam. Kaçın. Huh yazdı birisi. Birisinin adı Heron Poppy mi? Allah. Heron Poppy.
Dünkü yorumlar için herkese ederiz.
Evet. Beni çok sevindirdiniz. Oha ama ne yaptılar? Zeynep şuraya bak. Ne yaptılar?
Oha.
Asansör dolmuştu. Hepten doldu. Ben buldum. Başkası oldu. Aa, o oyun bugu var burada.
Yapmayın. Arkadaşlar yapmayın. Allah razı olsun. Ha. Heron Poppy gibi birisi vardı. Ha. Heron Poppy. Heron Poppy istek atacağım. Ama asansörü ne yaptınız siz? Ama burada e, çılgın asansörde böyle şeyler yoktu. Çılgın asansör testinde böyle var. Hadi ben alayım. Oha, oyun çok iyi.
Sen mi oldun?
Hayır. Lan öldüm. Durduk yere öldüm. Durduk yere öldüm. Jeff'tekiler. Jeff'tekiler ben olmak istiyorum. Lan oha, ne oluyor? Durduk yere ölüyorum. Ne? Oyunda troll var. Rush'a benziyor.
Bakayım.
Rush'a benziyor. Bak. Rush'a benziyor.
Çok benziyor bu.
Jeff the Killer de var. Jeff the Killer Doors'ta vardı.
Her şeye doğrusu bağlayan Burak.
Evet. <laughs> Oha. Oyun donuyor. Gir gir. Aşağı. Oyun zorla bizi aşağı atıyor.
O kötü bir şey işte.
Dur. Ambush.
Oyunu
Doors'taki ambush var. Aa sanıyorum.
olamaz mı?
Olamaz.
Neden?
Olamaz. Çünkü Çılgın asansör birde bu yoktu. Çılgın asansör testi bu. Test yapıyoruz. Bakalım canavarları biliyor muyuz? Canavar oluyoruz ya, canavarları biliyor muyuz? Ama aynı canavarlar yok.
O test, o testi kesin geçemezdim.
Neden çılgın asansör testteyim? Ben videoyu unut. Ha varmış. Ben de kayboldu zannettim. Burası neresi?
Sen de hep hambuş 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 diye geziyorsun.
<laughs> Ne? Lav geliyor. Aa, geliyor.
O, o, doğru.
Geliyor.
Hambuş.
Bak geliyor. Zeynep. Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. on abone olacağız.
Evet, ölmeden önce like atmayı unutmayın.
Oo.
Abone olmayı da unutmayın. Çünkü ben önce tırmanmalıyım. Yes, yes, yes.
Bakın bu sizin için. Bakamıyorlar tabii ki.
Oha! Bu asansörü ne yapıyorlar? Çılgın asansör testinde keşke bu olmasaydı ya. Niye bu var? Ya bir hallettiniz asansörü.
Sen sor diye bırak.
Oha! Squid Game.
Ki.
Bize yaklaşıyor. Allah için. Bize yak.
Allahu Akbar.
Stop evet. Stop evet. Oha, beni sıkıştırdılar. Aa, gruba katılırsak buraya girebiliyoruz. Tamam, gruba katılacağım. M K durun. Burası açılmış. Ha, açılmamış. Birisi. Aha. Son şarkısına benziyor değil mi? Bak değil mi? A K G K G G G K G G A G G.
Yani.
Ne? Bak birisi ne yazmış? A A G K G K. Ana. Ana bu, bu burada ne yapıyor? <laughs> Bu ses ondan mı çıkıyor? Müzikler de başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım? Onun sesini kıs, kıs, kıs. Onun ses hangisi? Şu mu? Hayır bu değil. Ya o zaman nasıl?
Oha.
Aga bu, bu adam ölecek. Canım çok azdı. Nerede? Oyundan çıktı yani. O adam ölecek. Tam şu mobizden o olduğunda kapatıyorum. Doors! Doors!
Yanındaki malın ismi ne?
Doors! Geliyor! Geliyor! Kaçın! Ne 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 ne.
Aa! Gözler gerçek bakıyor. Gözler de gel ama bak göze bak. Gözün şeyleri yok. Aa, geliyor. Oha, efsaneydi. Ha, o zaman hamuş olursan bile yeter. Yırtık killer. Olursan yeter. Hadi on oluyor. Hadi. Hadi on olacak. Oldu. Belki bunda olurum. Bunda olmazsa video bitti hadi. Yeter. J S C P A. Olacağım mı?
Oldu.
Olursam oyun bitmez. Oyun diyor. Video bitmez. Bu ne lan? S C P ve S C P. S C P ne yapıyor? Aa, geliyor. <laughs> Hiç canavar olamadım. Bu zaman videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirim açmayı unutma. Dur dur. Hemen bak. Şöyle abone tuşuna bas. Bak şöyle. Şöyle like tuşuna bas bir de. Heh. Lan oha yapamadım. Heh. Böyle de bas. Tamam. Görüşürüz, bay bay.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.